Ne kadar güçlü olduğunu göster. Merhametli olabileceğini göster. Bir vahşi olmadığını göster. Biz neysek oyuz. Ben de bir katilim. Halkından 300 kişiyi canlı canlı yaktım. Bir adamın boğazını kesip onu izledim. Dünyalı sırılsıklam olmuş bir haldeyim. Beni alın. Ama Finn suçlu Clark. Hayır. Benim için yaptı. O benim için yaptı. O zaman senin için ölecek. Ben de seni seviyorum.
Korkuyorum.